Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir mürdüm eriğinden reçel yapacağız. Mürdüm eriğinden reçelimiz için ilk olarak eriklerimizi güzelce yıkama işlemini gerçekleştirdik. Burada yara bereli olan eriklerimiz var. Bunlar doludan kaynaklı, ön bilgi olarak söyleyeyim. Çok aşırı şekilde dolu yağışı meydana geldi. Ondan dolayı yaralanmalar mevcut eriklerimizde. Şimdi bu yıkamış olduğumuz eriklerimizi 4 parçaya bölerek doğrama işlemini gerçekleştiriyoruz. Önce eriklerimizi 2 parçaya bölüyoruz. 2 parçaya böldüğümüz parçayı bir daha böldüğümüz zaman bu şekilde orta kalınlıkta ince uzun şekilde eriklerimizi elde etmiş bulunuyoruz. Bu eriklerimizi hepsini bu şekilde doğrama işlemine devam ediyoruz. Eriklerimizi doğrama işlemini tamamladıktan sonra şimdi ölçüm işlemine başlayacağız. Burada standart bir kap ile ölçüm yapacağız. Burada bir adet kasemizi aldık. Şimdi buradaki tenceremizin içerisine 2 kase eriğimizi ekleyeceğiz. 2 kase eriğimizi ekledikten sonra 1 kase şeker. Ölçü bu şekilde olacak. Hangi kabı kullanırsak kullanalım, 2 kap erik, 1 kap şeker olacak şekilde uygulamamızı yapacağız. Şimdi 2 kase eriğimizi ekledik. 1 kase şekerimizi ekliyoruz. Burada kullanmış olduğumuz kabı %100 balık sırtı olacak şekilde doldurmuyoruz. %80'ı dolacak şekilde şekerimizi doldurduk. Tenceremizin içerisine ekliyoruz. Yine aynı şekilde 2 kase erik, 1 kase şeker olacak şekilde tenceremizi doldurma işlemine devam ediyoruz. Şeker ve erik karışımımızı 5 kilogramlık tenceremize balık sırtı olacak şekilde doldurma işlemini gerçekleştirdik. Bu şekilde karışımımızı hazırladıktan sonra en az 12 saat boyunca dolapta beklemesi gerekiyor. Tabi bu 13 saat 24 saate kadar çıkabilir ama en az 12 saat boyunca bu şekilde bekleyecek, suyunun çıkmasını sağlayacağız ve ardından kaynatma işlemine başlayacağız. Şimdi bu şekilde tenceremizi dolabımıza alıyoruz ve 12 saat bekleme işlemine başlıyoruz. Eriklerimizi bir gün boyunca buzdolabında bekletme işlemini gerçekleştirdik ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde suyunu dışarıya verme işlemini gerçekleştirdi. Videonun başında balık sırtı tenceremiz doluydu. Şu anki tenceremizin durumu bu şekilde. Şöyle bastırdığım zaman sizler de çıkan erik sularını bu şekilde görebiliyorsunuz. Eriklerimiz sularını güzelce salmış durumda. Şimdi bu şekilde 24 saat beklettikten sonra ocağımızın üstüne alıp kaynatma işlemine başlıyoruz. Ocağımızın üzerine almadan önce kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Burada ocağımızın üzerine aldığımız zaman çok fazla karıştırma işlemi yapmayacağız. Çünkü çok fazla erimesini, böyle eziş büzüş olmasını istemiyoruz. O yüzden burada ocağımızın üzerine almadan güzelce eriklerimizi ilk olarak karıştırıyoruz. Kaynatma işlemine başladık. Burada yaklaşık 30 dakika boyunca en az kaynatacağız. Belli bir kıvama geldikten sonra diğer işlemlerimize devam edeceğiz. 35 dakikalık yüksek ateşte pişirme neticesinde erik reçelimizi kaynama işlemine başladı. Kaynama işlemi başladıktan sonra altını kısma işlemini gerçekleştirdik ve bu şekilde yine kaynatma işlemine devam ediyoruz. Burada kaynatma işlemine devam ederken karıştırma işlemi yapmıyoruz. Üst tarafa çıkan eriklerin birazcık alt tarafa doğru gitmesi için bu şekilde Kuvvet uygulayarak aşağı doğru birazcık gitmelerini sağlıyoruz. 1 saatlik kaynamanın neticesinde eriklerimizin yavaş yavaş yumuşadığını sizler de kameradan görebiliyorsunuzdur. Kaynatma işlemine devam ediyoruz. 2 saat boyunca reçelimizi kaynatma işlemini gerçekleştirdik. İçerisindeki şerbetinden bir kabımızın içerisine bu şekilde aldık, kontrol edeceğiz. Burada çizgi çekme işlemini gerçekleştireceğiz. Çizgi çektikten sonra çizgi hemen kapanmıyorsa istediğimiz kıvama gelmiş demektir. Bakın çizgimizi çekiyoruz, hemen kapanmıyor. Bir müddet sonra kapanıyor. Bu kıvama geldikten sonra reçelimiz istediğimiz kıvama gelmiş demektir. Bu şekilde çizgimiz hemen kapanmayacak şekilde kıvama geldikten sonra içerisine yarım limonun suyunu ekliyoruz. Limonumuzun suyunu ekledikten sonra yaklaşık 5 dakika ile 10 dakika arasında kaynatma işlemini gerçekleştireceğiz ve ardından reçelimizin altını kapatacağız. 5 dakika boyunca kaynatma işlemini tamamladık. Şimdi ocağımızın altını kapatıp önceden sterilize etmiş olduğumuz kavanozlarımızın içerisine reçelimizi alıyoruz. Yapmış olduğumuz 5 kilogramlık tenceremizden 3 tane 1 litrelik kavanozlarımız doldu ve bu görmüş olduğunuz kabımızda da ekstradan bu şekilde reçelimiz kaldı. Şu anda kamera görüntüsüne baktığınız zaman vıcık vıcık bir görüntü var gibi sizler de görüyorsunuz. Ancak durum o şekilde değil. Şu şekilde sizlere çatal yardımıyla reçelimizi göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde aldığımız zaman aşırı şekilde kamerada gözüktüğü gibi vıcık vıcık bir durum yok. Ayrı ayrı aslında. Şimdi tabi buradaki eriğin canı ne ki? Yani eriği bu şekilde kaynattığımız zaman ister istemez yumuşama meydana gelecek. Burası önemli değil. Önemli olan şeker oranı ve lezzeti nasıl olmuş. Şimdi tadım testine başlıyoruz. Yapmış olduğumuz tadım testinde şeker oranının efsane olduğu, eriklerin lezzetinin çok güzel bir şekilde ağza geldiği, oran ve orantıda herhangi bir problem olmadığını tespit etmiş bulunmaktayız. Sizler de gönül rahatlığıyla evlerinizde bu tarifimizi deneyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.